Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeye bakacağız.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi PKXD evreni çok değişti.
Ve havada pikseller var.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen yeni gelenler neymiş bakalım. Let's go.
Admin kayıp ve onu bulmamız gerekiyor.
Okey, ana ağacı. Yes sir. Anı parçaları, anı yarışı, yeni ev özelleştirme şablonu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bize 35
Tek tıkla nasıl dekore edebiliriz acaba?
35 anı parçaları var arkadaşlar ve bize zaten kreatör olduğumuzdan 5000 tane verdiler. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar hemen yeni gelenlere bakalım. Aa, bizde gözükmüyor. Kesin bize yüklenmiştir arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Bakalım. Evet arkadaşlar, ben çok merak ettim bize gelmiş mi yeni anılar. O. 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 O.
Armız moru
Eli ben Nimda olacağım. Oh my. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar, bana Nimda daha iyi. Ben Nimda diyorum be. Bana Animişko daha iyi olur. Şapkamızı da takalım. Çok güzel oluyor.
Ben bulamadım, bir dakika ne?
Altta. He? Orada. Ay. Oh, oh my god. Acaba bunun gücü nedir değil mi?
Oh my god. Neyin?
Bu armor'ın gücü nedir acaba değil mi arkadaşlar?
Ben eldivenlerini bulamadım.
Ben armor'ın gücünü merak ediyorum arkadaşlar.
Heh, buldum. Ben de.
Eylül, yarışa gidelim mi sonra?
Olur.
<gasps> Ne? What?
Bekle beni.
Çok güzel, armor'ın arkasından bir şey çıkıyor.
One eternity later.
Evet, gözleri çıkarayım bari. Kay. Eylül gücünü test etme zamanı. <gasps> Ne?
Oş! <laughs> Arkadaşlar! Among Us kuşumun şeyi gel.
Hayır, büyüdük mü biz?
Evet, büyüdük.
Yine. Çok garip. Arkadaşlar biz.
Mira bekle kuşum. Kuşum. Yazık değil mi kuşuma benim?
Eylül sarı kuşun onun önünde küçük kaldı.
Arkadaşlar ben kuşumu bir uçurdum ama artık
Oh my god. Eylüşka, buraya girelim mi?
Mira ama burada
<gasps> Yeni motorlar. Acaba gelmiş mi bize?
Mira sürpriz kutular.
<gasps> Oh my god. Aralarına bak içinde.
Zıplayalım.
Rabab.
Yürü. Aa, zıplayamıyoruz.
Aa, biraz zor işte bu. Arkadaşlar. Çok güzel değil mi renkleri? Ben çok sevdim. Ah, eski halime döndüm. Sonunda küçüldüm, eski halime döndüm. Aa, Eylül benden çok büyük.
Hayır.
Evet.
Ben büyüdüm yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Miroşko.
Zıplama. Gücü.
Beni
Gücü.
İki elmas.
Acil.
<gasps>
Mira beni bekle.
Oh my.
Ama maalesef bende görünmüyor. Bana buglandım. Buglandım arkadaşlar.
Oh my god. Evet arkadaşlar, ben yeni şeylere bakacağım.
Gelmiş. Yani yine büyüdüm ben. Miroşko.
Oo, çok güzel. İyi, iyi. Eylülşko çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar, Eylül yeni motosiklete bakalım. Ben Oh.
Dur ben de merak ettim.
Oh. Guys, look at this door. Brap bap bap.
Sesi nasıl?
Evet. Ben çok sevdim hareketlerini. Oo, çok havalı.
Aa, çok hızlı gidiyor.
Havli olduk arkadaşlar.
Mira bak. Bak.
Ve evet.
Zıplıyorum.
Evet arkadaşlar.
Raksız.
Elişko.
Kasksız oluyor mu? Deneyelim mi?
Ney?
Kasksız o alet gözüküyor mu?
Bilmem. Evet.
Gözüküyor.
Evet arkadaşlar, yeni yarışa gitmek ister misin Eylül?
Aa, burası neresi?
Evet.
Ne? Bu kedi bir şey diyor.
Aa!
Duydun mu? Admin kaybolmuş.
Dur ne?
Neden olduğunu öğrenmen gerek. Fakat bir an önce onu kurtarmak da istiyorum. Haklı. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Admin olmazsa biz oyun gider mi ki?
Ne yapacağımı bilmiyorum. Berbat bir durum. Dağılalım mı? Sen koşup admini bulmalarına yardım et. Ben de burada gelecek olan haberleri bekleyeyim, olur mu?
Eylüşko gel.
Suya girmiş gibi oldu.
Aynen arkadaşlar.
<gasps> Yine bu kedi. Bu ne?
Hatıra yarış.
Yarışalım mı?
Evet.
Hayır, arabamızı seçmemiz gerek. Dur ne? Buradan başlıyoruz sanırım. Nereden başlıyoruz?
Buradan. Bu nasıl bir oyun acaba? Oo, tamam.
Hayır, takip et.
No, hayır. Kız beni geçiyor.
Ben iyi ilerliyorum.
Oo, çamur var.
Hayır, yavaş kaldım.
Hop. Eylüşko. No. Atata. Hi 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 hi.
Ben yarışı bitireceğim.
Woo!
Oh no.
Kardeşim yavaşlama. Karakterim yavaşlıyor.
Ay.
Sen daha oraya yeni geldin. Ben... Hayır.
Arkadaşlar bence bu kişi admini kaçıran kişi değil mi?
Bence de. Olamaz. Miroşko birinci oldu.
Ne ya?
Benden sadece birkaç saniye ötede.
I'm a survivor. Öyle olmaz ki.
Deneyemekten bir şey olmaz ki.
Ne?
Hadi çıkar.
Ne? Arkadaşlar şuna bakın, çok tatlıyım. Eylüşko da orada motosikletiyle beni ezemez hale geldi. O o o ye ye.
Evet arkadaşlar, motosikletlerle yarışmaya deniyoruz.
<gasps> Bak. Deneyeceğim, kiralayacağım.
Vay! Hadi gidelim.
Ben bunu kiraladım.
Girdim.
Okey. Run run run. Ben bunu kiraladım arkadaşlar. Eylül'den çok daha hızlıyım.
Ben daha hızlıyım.
Ne? Nasıl? <laughs>
Karıştı. Ah, sahayı geçti. Yeni emojiler. Bu sırada arkadaşlar yeni emojiler geldi. Ben olamaz, yönümü kaybettim. Ben yönümü kaybettim.
O zaman ye ye. Run. Galiba ben şey kaydığım için böyle engeller koymuşlar.
Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor. Geri yönde gidiyorum. Ne yapacağım ben? Aha. Sağdan dışarı çıkmıyorum.
<laughs>
Hayır, sağdan dışarı çıkıyorum.
You are so sus. Arkadaşlar yeni emojilere bakın.
Ben nereye gidiyorum? Biri bana açıklasın.
Orada. Eylüşko gel.
Ay ay ay, I'm your little butterfly.
Let's go. Okay. This is so awesome.
Oh my God,
Look at this girl.
Come on. Oh my God, what is that?
Bu ne?
Oh my God. What is that?
<gasps> Let's go.
Merhaba, burası XD Archives etkinlik mağazası. Buradaki etkinlik eşyalarını satın almak için ana parçalarını kullanabilirsin. Ne kadar çok ana parçası kullanırsan admini bulmak için admini geçmişlerdeki anılarını o kadar çabuk açarsın.
I love this shirt. Dur, nasıl yaptın onu?
Orada mağazaya tıklaman gerek kedinin.
Wow.
Kedinin mağazası.
Oh,
Kediyi görmüyorsun orada.
Oh, okay.
I like this.
Arkadaşlar ben de gözüküyor.
Wait a minute. Bak.
Wait a moment.
Sürpriz.
I can't believe my armor.
Two, two, two.
Mükemmel İngiliz.
Ooh. Oh my God, what is that?
What is that?
Ah, tabii ya.
Oh. Hayır. Ne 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 ne.
Nothing. Come girl.
Hikaye.
Come. Let's. Eylül, bu acaba bizim...
Sürpriz kutu hastasıyım. Alamıyorum onu.
Ben onu almışım. Eylül, acaba bunlar iki kişilik mi?
Leyla.
Bu.
Pizza. Değil.
Let's go.
Wait a moment.
Evet arkadaşlar.
Telefonuma bir şey geldi.
Bak! Burası da neresi?
Ben bu sürpriz kutuyu arabayla aldım.
Yeni danslar var mı?
Respect. Mira. Havuza gel. Ben bu sürpriz kutuyu arabayla zıplayarak aldım. Respect.
Okey.
Banana.
Eylül bak, burası da neresi?
Admin'in evi orası Mira.
Bizim videomuz çıktı girl.
Orası admin'in evi Mira.
Nereden biliyorsun?
Evet.
Aa, öyleymiş cidden.
Arkadaşlar sanırım buraya admin'in evini koymuşlar. Admin'in evini inceleyelim.
Pro parkurcu biri olarak bunu bitirebileceğime inanıyorum.
Admin'in evi çok değişikmiş arkadaşlar. Ben şu an aşağılardayım çünkü parkurlarda iyi değilim.
Evet. Oh no no no, please no God. Oh no.
Ben daha birinciyi yapamadım.
That's sus.
Sasi bak.
Oh. Arkadaşlar bu parkur çok iyi yapılmış.
Oh!
Oh tamam. Aa çok.
Büyümeyle yapacak.
No no no. Yapmıştım arkadaşlar. En kolay kısmında gitti. Oh.
I got a fit for you, yeah, yeah, yeah.
Benim gittiğim yerden. Yer burasıydı.
Ben büyüyerek yapacağım, daha kolay olur.
Ne?
Büyüyerek yapacağım.
İratata. Ne? Nasıl yapacağım?
Büyüyerek.
Hile. O zaman ben de yapıyorum.
Oh no.
That's sus. Yalnız zor bir parkur yapmış arkadaş.
Bayağı zor.
Benim için easy.
Don't say that.
Or what? Easy dersem ne olacak ki?
It's hard. Then I fall.
Ay.
Düştüm.
Arkadaşlar, Adem'in evi yalnız bayağı iyiymiş. Apollo. Artist. Fall again. Eylişko gel.
Sasi baka. Dışarı çıkamıyorum, sıkıştım.
Şeye gel. Buraya gel.
Geliyorum tamam.
<gasps> Bu ne?
Admin'in evinde kaldım ben.
Merhaba, ben ana ağacım.
Admin'in evinde kaldım.
Sana anı parçaları vermek ve adminin yerini bulmana yardım etmek için ne kadar büyürsem sana o kadar fazla anı parçası veririm. Beni özenle büyüt. Okey.
Okey. Arkadaşlar bu sırada eve hani bir şey yazıyordu. O neydi? Ben başka bir evime deneyeceğim.
Run run run.
Dur ben de çıkaracağım.
Oh my god, that's so awesome.
I worked my whole life. Where are you?
<gasps> Oh my god, what is this? Guys.
Evet arkadaşlar hemen. Oh! What is this? Girl. Bu ne? Ha? Arkadaşlar. Oh my god. Ben buldum. Nerede? Burada. Burada. Bir tane buldum. Okay, I'm running. I just found it. I found it. Evet arkadaşlar bulduk. Buldum. 25 tane mi? Buldum bir tane. Pardon. Arkadaşlar 25 tane mi? Burada da var. Acaba nerelerde? Buldum. Evet. Evet arkadaşlar çok kolay bulundu. 25 tane. Arkadaşlar bunu neye benzettim? Play Together'da neydi ya? İşte. Oh, no, no. Elişko. Burada. Arkadaşlar 25 tane buldum ya.
Benim kıyafetler.
<gasps> Eylül gel, buradan geçelim.
Oh no. Ben olsam buradan geçerim. Cam.
Keşfedecek çok sır var. XD Archives 2022 etkinliğine katıldım.
Olamaz. Yanlışlıkla evime ışınlandım.
Evet. Ay ay ay. 10 adet sız. Among Us. Evet arkadaşlar. Çok güzel ama.
Evet arkadaşlar.
Eylüşko.
Nereye gidiyorsun Mira, seni takip ediyorum.
Buradayım, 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 buradayım. Hi girl.
Evet arkadaşlar.
Abone olmayı
Like atmayı unutmayın.
unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Görüşürüz.
Dam pam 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 pam.